Evet. Hazırsanız başlayalım.
Hazırım.
Buyurun. Daha önce yaptınız mı?
Yapmadım.
Tamam. O zaman şimdi ayaklarımız aynen yere basıyoruz.
Bu mesafe iyi mi?
Evet, iyidir. Yavaşça geriye bırakıyorsunuz bana doğru.
Nasıl geri atıyor muyum kendimi?
Bana bırakın.
Güvenebilir miyim?
Her zaman.
Tamam.
Aynen burası iyidir.
Böyle.
Şimdi dışarı doğru çekiyorum. Aynen. Şahane. Daha önce yapmadığınıza emin misiniz?
Eminim.
Muhteşem. Müthiş.
Hocam iyi.
Teşekkür ederim.
Demek mankenlik yıllarımdan hatırlıyorsun beni.
Hatırlamaz olur muyum? Podyumlara sizin gibisi bir daha gelmedi.
<laughs> Hadi canım abartma.
Bu kadar mütevazı olmayın Asena Hanım. Ayrıca bence hala efsanesiniz. Ya İsteseniz bugün bile podyuma çıkıp bütün o yeni yetme mankenlerin pabucunu dama atarsınız.
Ben çıkıyorum.
Sevgilim, sen biraz kilo mu aldın? Göbeğin çıkmış.
Bu yaştan sonra mankenlik yapacak halim yok. Çık versin. Zararı yok.
Ben seni her haline beğeniyorum.
Ha şu doğum günü davetinin listesini yaptıktan sonra bana da bir göstersene. Bir iki eklemem olabilir.
Ha İhsan, o sıkıcı kalantor arkadaşlarını çağırmayacaksın partime değil mi?
O kalantar arkadaşlarımın eşleriyle arkadaşlık etmek için az uğraşmadın zamanında. Ne oldu? Niye beğenmiyorsun şimdi?
İlla lafımı böyle yanlış yerden anlayacaksın. Aşk olsun. Ben böyle samimi bir grup arkadaşımızla eğleneceğimiz tatlı, güzel, küçük bir parti istemiştim doğum günümde.
Hadi akşama görüşürüz.
Asena Hanım?
Aa, başka dersin yok mu? Sen de mi çıkıyorsun?
Yok, bugün erken bitti.
Ne yapacaksın peki? Bir spor hocası boş vakitlerinde ne yapar onu sormak istedim. Spor mu?
<laughs> Yok. Ya, İsterseniz gelin, takılın bana. Canlı canlı görün.
Sana takılayım.
Yani Cihangir'de falan bir yerlerde oturup hani bir kadeh bir şeyler içeriz anlamında demiştim.
Ben içki hakkımı yarına saklıyorum. Yarın benim doğum günüm.
Aa, gerçekten mi?
Evet. <laughs> Yaş sormak yok.
<laughs> Nasıl kutluyorsunuz peki, var mı bir plan?
Plan olmaz mı? Var tabii. Özel bir plan var.
Ama senden de özel bir kutlama beklerim yarın Barış Hocam.
Hiç tatmadığın heyecanları yaşayacağın bomba gibi bir yıl diliyorum.
Seni bu kadar mutlu edecek mesajı kim yazmış olabilir ki?
Beni mutlu eden bu değil ki. Bana aldığın bu şahane hediye. Sevgilim, sen nasıl bir adamsın ya? Ha? Nasıl bir adamsın?
Ne bu suratın hali?
Ya abla görmüyor musun?
Ay Selim'cim Allah aşkına başlama yine ya. Yani duyan da Asena hayatımıza dün girdi sanacak. Bak abartıyorsun ha bazen.
Ben abartıyorum abla.
Evet sen abartıyorsun. Yani ilgi bekleyen küçük bir çocuk gibisin.
Sen seyret. Akşam cici annemizin şovunu seyret şimdi.
Olacak o kadar. Doğum günü bugün.
Annem hiç sevmezdi böyle şeyleri. Hatırlıyor musun?
Evet. Sevmez de abartıyı annem. Eskici bağırır, antikacı bağırmaz derdi.
Aynen Asena. Babam ve kökten değişen tercihleri. Neyse ya ben derse gideyim.
Tamam ablacığım.
Dikkat et kendine.
Görüşürüz.